Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz ve Roblox'ta bugün Islands the Witches oynuyoruz. Oyunumuzda ilk tarlaya malzemeleri ekeceğiz. Hı. Bu maz bak bu so bakın arkadaşlar, bu soğan soğan çok para kazandırıyor. Satıyorsun, direkt sana iki bin veriyor. Hı. Şimdi ekelim soğanlarımızı. Ekiyoruz. Neyse, şimdilik bu kadar para, bu kadar soğan yeter. Kalanlarını ekmeyelim. Hı. Buradan demir yapacağız. Demir yapmak için bunlar lazım. Bunu nasıl demir nasıl alınıyor diye bilmiyorsanız ben size söyleyeyim. Bazı kişilerde makine var. Oradan demir alabilirsiniz eğer paranız varsa. Yeterli. Ama illa on demir lazım. Şimdi yapmaya devam ediyorum demir. Hı, demirlerimi yaptı, yap, demirler pişiyor. Hı. Bakın burada oyun size artık yeni güncelleme sayesinde inek veriyor. Ben kaç zamandır oynamamıştım, o yüzden hiç görememiştim. Hı. Oyunun en güçlü kazması da bu. Bende normalde demir kazma vardı ama birisi onu verdi. Şimdi gideceğim ve canavarlarla savaşacağım. Hemen şuradan kılıcımı alayım. Kılıcım. Karşınızda kılıcım. Şimdi gidiyorum, canavarlarla savaşacağım. Dur, yanlış yola mı girdim ben? Evet, yanlış olmuş. Canavarlarla savaştıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü çok uzun video çekersem yer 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 kaplıyor. İlerliyorum. Burada maceracı var ama onunla konuşmayacağım. Konuşulmuyor da en başta oyuna yeni girdiyseniz konuşuluyor. Buradan bu slime'ları kesiyorsunuz. İçlerinden slime topu çıkıyor ve onları satıyorsunuz orada sonra da. Hı. Yemek yerseniz eğer canınız geri geliyor. Canınız gidiyor da slime'larla savaşırken. Birisi beni adasına davet etti. Slime'lardan birkaç tane keseyim, öyle gelirim.
Tamam. Bakın kestim. Şimdi adasına gideceğim. İki tane hesap var. İkisinin de ismi birbirlerine benziyor. Acaba adasında bu yılda mı yaptı? Şu an kasıyor olabilir oyun. Evet kasıyor. Yok ben bu adadan en iyisi gideyim. Reset. Lan bir şeyler oldu. Adasına. Ay ben şu an önümü göremiyorum o yüzden. Reset çekip kaçacağım. Reset. Hı. Çektim ve kaçtım. O ne ya? Değişik değişik şeyler var. Böyle kaldım ben. Neyse arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Ve görüşmek üzere.